Ahmet'le birlikte video çekeceğiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenle birlikte video çekeceğiz.
Neyse kanka hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar biz bunları açacağız. Hangi hangi renk tutarsak şimdi onları açacağız. İçerideki sadece bir şey alacağız. Neyse kanka konuşmadan biz başlayalım kanka.
Soldaki sandık benim, sağdaki sandık onun.
İlk ben atıyorum. Tamam. Başlıyorum ben arkadaşlar.
Yani herhalde. Evet.
Şöyle hangisini atayım ben önce kırmızıdan başlayayım. Kırmızıyı vurdum. Hah. Ben ne kılıç alıyorum. Sen de kanka sıra. Hızlı at.
Ben sarı.
Aç sen de sarıyı. Kanka bir tane alabilirsin sadece.
Netherite. Dur bir dakika, bu neymiş?
Görünmezlik iksiri.
Görünmezlik iksiri.
Adamla görünmezlik iksiri var kanka. Ben atıyorum hemen. Ben bir daha bir sarıya bakacağım.
Oo!
Üç başlı mızrak alıyorum. Tamam sen de sıra. Hadi hızlı ol.
Mavi hiç atılmadı. Mavide ne varmış bakayım? Oo, ölümsüzlük totemi.
Adam ölümsüzlük totemi aldı ya.
Ölümsüzlük totemini elimde olunca ölünce dirilmiyor muyum?
Zaten benim bir tane kaldı. O da mavi. Bu vurmaya gerek yok.
Benim bir tane daha vardı değil mi?
Creeper. Creeper çağır.
Hayır kanka çağırma ya onu. Bak kanka ne olur onu koyma ya. Bu sefer alanımız batacak, bir de onu yapmakla uğraşacağız.
Neden? Ya kanka bir şey olmaz, hadi hadi kanka hızlı ol.
Ya bak küserim.
Kanka hızlı ol hadi.
İyi tamam hadi.
Zaten gideceksiniz birazdan.
İyi hadi kırmızı.
Kırmızı.
Oo.
Adam gitti onu aldı.
Ben hemen bir levelimi basayım. Çekil.
Kanka şimdi değil, hayır git git hayır başlangıçta. Savaş başlasın.
Burası benim odamdı. Ya burası senin odanmış.
Oğlum gel gel.
Ha yok, benimki sarıydı.
Savaş başladı ya.
Dur odamızda doğacağız. Ben bir iksirimi basayım da.
Kanka dur. Kanka ben yerime gidiyorum dur.
Level iksiri aldım.
Hazırlıklarımı yapayım.
Ben şu level iksirimle şeyimi basayım.
Kanka bir de şu ok ve yayı atalım gel.
Ya onu da kullanalım.
Kanka o kullanılmaz.
O zaman benim hiç eşyam yok.
Oğlum var ya. Kanka.
O zaman benim hiç elimde tutabileceğim bir eşyam yok. Ona ne diyeceğim?
Kanka bir tanesini değiştir de hızlı ol. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Video başladı arkadaşlar ve savaş başlasın.
Evet doğduk. Anne bir dakika.
Abi doğma yerini ayarlamadım.
Kendime bir doğmaya... Tamam ben buradayım. Ben burada doğacağım Duhan.
Kanka bir de çıkamazsın mekandan.
Tamam ben burada doğacağım.
Kanka sıkıştın.
Hop Duhan ama daha başlamamıştı oyun. Ben burada duracaktım.
Başladı.
Ben... İyi o zaman.
Seni görüyorum ki.
Yeniden doğ.
Eşyalarını alabiliyor muyum?
Alamıyorsun kanka.
İyi o zaman al üç başlıklı mızrağını.
Nerede?
Dur veriyorum.
Kanka geldi, aldım aldım, dur aldım.
Üç başlık mızrağını.
Nerede kanka o?
Hani bir dakika. Üç başlı mızrağını veriyorum. Al üç başlı mızrağını. Heh. Başladı. Ok ile yayı da kullanabiliyoruz o zaman.
Kanka yok, kullanamıyoruz.
Hadi ben kullanayım.
Bir sürü creeper koydum.
Abim şu an görünmez mi?
Evet.
Olur mu?
Koyayım bir tane. Neredesin? Biri bana vurdu. Creeper'lar nerede? Ben bir sürü creeper koydum.
Patlamıştır onlar.
Aha, eşyalarımı alma. Aa, ben burada doğdum.
Tamam, almıyorum.
Çünkü doğma noktayı ayarlamasını yapmadın.
Evet. Doğma noktası ayarlamamıştım ben.
Ben sana dedim.
Doğan Krimlit yap. Doğma noktasını ayarlamamıştım.
Tamam. Kanka küserim bak videoyu silerim hadi.
Arkadaşlar hadi başlıyoruz.
Bakma oğlum nerede oldu?
Bakma oğlum nerede olduğunu.
Ama sen bakıyorsun, ben bakmıyorum. Hayır, ıskaladı. Oğlum, ne bakıyorsun?
Hop! Hop! Ha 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 ha.
Yeniden doğ. Eşyalarımı alma.
Aa, Creeper'ın geldi sana.
Creeper mı patladı?
Yok, Creeper'ın Creeper yumurta geldi.
Ha.
Doğma noktamı ayarlıyorum.
Ya, hazır Creeper'ı da koyayım da. Bu Creeper'lar doğmuyor nedense.
Tamam hadi başladık.
Oğlum sen ne yapıyorsun da otomatik ölüyorum ya.
Kalkan gücü.
Bir de son bir hakkım kaldı.
Kalkan gücü.
Oyun dursun, eşyalarımı almadın daha ya. Direkt alıyorsun sen. Kılıcım nerede? Ha.
Dur kanka. Ben doğma noktasında bir ayarlayayım da.
Abi Creeper gelmiyor. Onu yapamıyorum ben.
Ben sarıydı bu. Heh.
Orada oyun başladı, haberin var mı?
Tamam.
Hayır.
Ama senin atışlı eşyan varmış.
Sen de alsaydın ben sana koydum.
Üç başlıklı.
Hayır.
Benim de ok ile yayın vardı, onu ver o zaman. Sen atışlı eşya.
Kanka ben sana kartopu verdim, almadın.
Böyle.
Bu son hakkım kanka, ölürsem bitti oyun. Eşyalarım nerede? Eşyalarımı ver.
Veriyorum.
Nerede oğlum, versene ya. Heh. Tamam, başka eşyam yoktu. Hah, var mıydı? Ama şunu hemen harcayayım. Şunda bir şey yok. Gelmiyor ki zaten.
Kanka yay ile ok ver bana.
Az önce bana verdin, farkında değilsin de başladı oyun.
Yay ile okumu verir misin?
Ya kanka atışlı eşyanı alsaydın. Neyse kanka savaş başladı bu bir de. Bir video o kadar da güzel olmadı ya.
Video çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Allah sana göre öyle oldu.
Hop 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 hop.
Kanka bekliyorum seni. Kanka eşyalarından sonra savaş başlıyor.
Dur. Eşyalarım nerede?
Oğlum orada ya. Oğlum orada önünde. Ne bir de bir tane ölürsem oyun bitiyor. Ve savaş başladı.
Dur dur, kalkanımı takmadım.
Başladı savaş.
Öyle. Abi.
Hayır.
Ha ha ha.
Hayır, kaybettim ya.
İşte bu.
Arkadaşlar Ahmet kazandı. Oyunda kaç yılımız vardı bilmiyorum.
Arkadaşlar bir tane de bonus savaş yapalım hadi.
Rastgele oynadım. Bonus savaş.
Al.
Ya oğlum ne yapıyorsun?
Al.
Dur. Vurma bir daha, bir dakika ya. Kanka hiçbir şey yapma oğlum. Vurma gel. Kanka sadece atışlı eşya alacağız, tamam mı? Her şeyini koy bir tane sandığa. Kanka. Sadece bir tane atışlı eşya al. O da kartopu, tamam mı?
Ok ve yayım. Ok ve yayımı istiyorum. Hadi hadi.
Tamam veriyorum, dur.
Aldık.
Al kanka. Oğlum vurma.
Pardon.
Al kanka. Oğlum alsana ya.
Alıyorum.
Bana geliyor. Al.
Aldım. Okumu da aldım.
Kanka başka bir şey aldın mı? Kalkanını bırak. Her şeyini bırak.
Kalkanımı bıraktım. Aa, kalkanımı. Pardon.
Sadece ok ve yay. Arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Dur.
Arkadaşlar oyun başlıyor. Şimdi kimsenin nerede olduğunu bilmiyor. Tabi Ahmet yerini hemen gösterdi. Arkadaşlar bu son maç. Onu şuradan geçeyim. Mızrağım sana mı geldi?
Evet.
Oğlum ver ya.
Attım gitti.
Nerede o?
Tepede.
Hani heh.
Ha.
Aldım. Hadi bakalım neredesin? Neredesin ya?
Gel. Geldim sana. Ateş.
Al.
Ateş.
Al. Al. Al.
Abi öleceğim. Hayır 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 hayır.
Dur dur, reklama girdi.
Tamam, oyun dursun. Hadi oyun başlasın.
Dur. Daha reklamdan çıkmadı.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Çıktım.
Tamam.
Alttan vurdu bak.
Alttan vuruyorum. Bundan kurtuluşu yok. Bundan kurtuluşu yok. Öleceksin. Canın yenileniyor mu? Biraz çık ya. Sabahtan beri oradasın. Arkadaşlar bu böyle olunca bir tane taş kağıt makas yapmamız lazım bizim. Heh kanka. Ne dedin? Kazanan alsın.
Hop.
Kanka kazanan kanka şeyimi ver. At bana değil, bana değil hile.
Arkanda.
Nerede? Vurma kanka, kaybettim. Heh. Gelmiyor. Gelmiyor.
Gelir gelir.
Kazanan aha geldi.
Al.
Ya biraz daha bekleseydin sen kazanıyordun biliyor musun? Daha da yükselt. Lan nereden öldürdün ya?
Hadi gel.
Arkadaşlar kazanan Ahmet.
Ben doğma noktamı yeniden ayarladım. Hadi bir tur daha.
Kanka yok. Video çok oldu. Arkadaşlar video kötü oldu ama. Neyse işte.
Dur bir dakika. Duhan'a vurarak bitirmek istiyorum. Duhan videom bitti mi?
Kanka dışarıdayım, bir bitmedi gel. Seni bekliyorum ben.
Nasıl çıkacağım bu arada? Ha baba baba baba.
<laughs> Bak bak son tur.
Bir de dışarıda yapalım mı son turu, değil mi?
Okey.
Hayır.
Ay.
Mızrağımı ver.
Vermiyorum. Evet biraz da buzulda yapalım arkadaşlar.
Gel. Oğlum ver mızrağımı. Oğlum şöyle çıkabiliyordun ya.
Bak nerede? Al.
Kim bilir nerede. Oğlum ne yapıyorsun?
Bak nerede? Kırmızı şeyin üstünde.
Neden oraya attın oğlum, dur.
Bak. Abi, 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 abi.
Kanka 3 tane vuran kazan. Oğlum dur, almadım hile.
E alma da. Ben de almamanı istiyorum za.
Nerede?
Sen. Du.
Gel bakalım.
Gel.
Okun da geldi. O zaman çok fazla vuruyor.
Oo.
Ve kazandım. Ve kazanan ben arkadaşlar. Bu ne abi? Odun buldum diye dışarıya çıkmış.
Abi levellerini aldı.
Nerede okumayayım?
Oğlum zaten video bitti ya.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay.
Ya ben yine takılıyorum ya buralarda.
Videomu izliyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bir videoyu durdurayım. Neyse. Bay bay.